1989 sıcak bir yaz akşamıydı. Manisa'dan İzmir'e dönen Murat, arabasında eski model bir kasetçalarla yolculuk yapıyordu. Saat 22.45 sularında Spildağı eteklerine yakın virajlı bir noktada arabası birden durdu. Motor çalışıyor ama tekerlekler sanki yapışmış gibiydi. O an kasetçalar kendi kendine çalışmaya başladı. Oysa kaset yoktu. Eski bir halk türküsü çalıyordu. "Gel ha gel, garip dertli gönlüm." Murat donup kaldı. Çıkıp etrafa baktığında yol kenarında eski kıyafetli, elinde pikap taşıyan yaşlı bir adam gördü. Adam bir anda gözden kayboldu. Motor aniden düzeldi. Murat araca atlayıp son gaz İzmir'e devam etti. Ama asıl şaşırtıcı olan ertesi gün aracını kontrol ettiren ustanın teybin içinde 1930'lara ait bir pikap iğnesi bulmasıydı. Bu olaydan sonra Murat o yolu her geçtiğinde teybi kapalı tutar. Ama ne zaman gece tek başına gitse o eski türkü yine çalmaya başlar.